Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle penne alfredo tarifiyle karşınızdayım. Bunun için öncelikle suyumu kaynattım, sizi fazla bekletmeyeyim diye. Bunun için yarım paket penne makarnam var. yüz gram kadar tavuğum var. Jülyen olarak doğradım. yüz gram kadar da mantarım var. Bir paket krema. üç yemek kaşığı parmesan peynirim var. Toz olarak kullandım bu arada. iki yemek kaşığı kadar kaşar peynirim var. iki yemek kaşığı dolusu tereyağım var. iki yemek kaşığı kadar zeytinyağı kullanacağım. Yarım tatlı kaşığı tuz kullanacağım. Burada bir tatlı kaşığı tuzum var. Suya ekleyeceğiz birazdan. iki yemek kaşığı kadar da sıvı yağım var. Bir tane muskat cevizi rendeleyeceğiz sosumuza. Bir de değirmen karabiber kullanacağız. Bunun için öncelikle suyum kaynıyor zaten. Tuzumu, yağımı alayım. Şöyle bir suyumu fokurdatayım. Makarnamı suya atıyorum. Onlar pişerken ben de sosumu hazırlayacağım. Tavama hemen bir yağımı alayım. Yağım şöyle erisin, ondan sonra tavuğumu koyacağım. Ben de bu arada biraz mantarlarımı doğrayayım. Evet, yağ erimek üzere. Makarnamı da bir karıştırayım. Tavuklarımızı koyalım. Evet arkadaşlar, bu aşamada biraz muskat cevizini rendeleyeceğiz. Harika bir tat veriyor. Kokusu da acayip güzel. Şimdi mantarlarımız da suyunu biraz saldı. Onlar da suyunu biraz çekecek. Bu arada karabiberimizi de ilave edelim.
Baharatların ölçüsü tamamen size kalmış bir şey. Ne kadar severseniz. İtalyan mutfağında da gerçekten çok lezzetli makarna tarifleri var. Evet, mantarlarla tavuklarımız bir güzel sotelendi. Şimdi kremamızı ilave edeceğiz. Makarnamız da pişmek üzere. Gördüğünüz gibi sos da çok çabuk hazırlanıyor. Makarna pişene kadar o da hazır oluyor. Makarnamız on dakika kadar bir sürede pişiyor. Sosumu şöyle kısık ateşte bir iki dakika daha tutacağım. Sonra zaten makarnayla beraber karıştıracağım. Evet, makarnamızı hazırlayayım, bir süzeceğim. Evet arkadaşlar, makarnamızı da sosumuzu iyice karıştırdık. Şimdi toz parmesan peynirimi ve kaşarımı da ilave edeyim. Kaşarı koymamızın sebebi de kremayı makarnaya daha iyi bağlamak için. Evet, dilerseniz maydanozdan da süsleyebilirsiniz. Ben şöyle bir tane fesleğen kullanıyorum. Evet, şöyle penne alfredo makarnamız hazır. Tabii ki de lezzetli tarif. Şimdiden herkes deneyecek, herkese afiyet olsun. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen.